Merhaba. Biz oyun oynuyoruz.
Evet arkadaşlarım merhaba.
Parkur yaptık. Parkur. Arabalar, arabalar düşüyor.
Evet.
on iki.
Bu İbrahim'in parkuru. Hangi arabayla oynuyorsun sen İbrahim?
Bu.
Hangi araba? Hangi renk o?
Kırmızı.
Evet, doğru bildin. Hadi ben de yeşil arabayla.
Ay ters değil, düz.
Evet, ters attım. Evet anneciğim. Evet.
Anneciğim.
Bunu takmamışsın İbrahim.
Ya ona takmayalım.
Neden? Tamam, peki sen bilirsin.
Aa, takalım takalım.
Onu da tak ki parkur tamamlansın.
Anne bunu çıkartalım mı?
Neyi?
Bunu çıkartalım mı?
Hayır, çıkarma, o bitiş yazısı.
Ya.
Parkurun çok güzel. Kim aldı bu parkuru sana?
Çıkaracağım. Anne.
Hadi biraz anlat arkadaşlarına, nasıl kurdun bu parkuru?
Tek başına
Tamam. Yardımcı olmamı ister misin? Ben yapayım.
derim.
Aferin, sen kendin taktın zaten. Şöyle karşı tarafa geç, arkadaşların seni görsünler. Evet. Şimdi hem anlat hem oyna.
Arkadaşlar bu bizim o parkurumuz arabalar. Funda gel. Arabanı al arabanı.
Tamam, ver benim yeşil arabamı da.
Tamam.
Gönder bana. Vay, kaza oldu.
<laughs>
Güzelce oyna, dikkatli oyna. Kaza olmasın.
Bizim kaza ben düştüm. Bir arabamda yanıyor.
Aa, yangını nasıl söndüreceğiz İbrahim?
Anne. Beni senin altın var mı?
Hortum mu?
Evet.
Hortum şu anda yok burada.
Senin mi?
Hı hı.
Benim altınım. Nerede? Ee, e, bunun içinde.
Hı hı.
Tamam açayım bakayım.
Hadi oyna, arabalarını götür.
Koydum. Al. Sen oyna.
Evet, hadi arabalar. Yeşil arabayı takip et İbrahim.
<coughs> Belki de attı. Of!
Evet, hızlı. Hızlı. Aa, kaza oldu gene.
Benim arabam da yan. Al bakacağım. Da.
Arkadaşlarına bay bay yap. İyi günler de. Kameraya bakmadın. İbrahim.